Toplumcu Demokrasi Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin de iki bakanlık istediği, e, Halkın Partisi'nin bu iki bakanlığa onay vermediği, çünkü işte e, üç tane milletvekiliniz var, iki bakanlık alacaksınız. E, bizim işte dokuz tane vekilimiz var, biz üç tane bakanlık alacağız. Bu mümkün değil, e, doğru değil demiş. Birer tane bakanlık, Halkın Partisi de dört bakanlık istiyor. Hani bakanlık hesabı yapılmıyor, e, halkın e, sağlığı, halkın durumu, vatandaşın durumu düşünülüyordu ya, tam da onu yapıyorlar bakanlık hesapları yaparken aslında. O bakanlığı alırsam altına ekleyeceğim dairede ilkeli davranmam lazım gibi ilkeler herhalde bunlar ki hep bir bakanlık hesapları döndü bu. Dörtlünün içinde de, ikilide de, üçlüde de, beşlide de, yedide de hep böyle bakanlık hesaplarını döndürdüler. Aynı şekilde de devam ediyor bu bakanlık hesaplarını döndürmeye.